Oğlumu çok şımarık büyüttüm.
Köln Yetiştirme Yurdu'nda 4 Türk çocuğuna cinsel istismar iddiası gündeme bomba gibi düştü. Almanya'nın Neuss kentinde korunmaya muhtaç çocuklar için çalışmalar yapan Umut Yıldız Derneği'nde geçtiğimiz hafta sonu ailelerinden koparılan çocuk ve aileler için düzenlenen sabah kahvaltısı etkinliğinde cinsel tacizin yanı sıra şiddete maruz kaldıkları iddia edilen iki kardeşin durumu damgasını vurdu. Olayla ilgili olarak Umut Yıldızı Derneği Başkanı Kamil Atay, çocukların cinsel taciz ve şiddete mağdur olduklarını iddia eden babayla basın toplantısı düzenledi. Mağdur babaya destek vermek ve sorunlarını dinlemek üzere Almanya Türk Federasyonu NRW Bölge Başkanı Tansel Çiftçi, Düsseldorf Türk Aile Birliği Başkanı Ensar Öztürk, Düsseldorf Milli Görüş Fetih Camii Derneği Başkanı Ziya Kılıç, Düsseldorf Uyum Komisyonu üyesi Metin Demirtürk ve Umut Yıldızı Dernek yöneticileri de katıldı. Dernek Başkanı Altay yaşanan sıkıntılara dikkat çekti.
Oğlu kucağıma gelmek istemedi. Öperken tepki verdi. Kız gene keza aynı şekilde. Tabii bu bizde şüphe uyandırdı. Bunun üzerine arkadaşlardan çocukları konuşturmalarını, bir karıştırmalarını istedik. Acaba bir şey çıkar mı? Yani bu çocuklar neden böyle bir reaksiyon gösteriyorlar diye. Ve bunun gıyabında da evet, çocukların dehşet verici açıklamaları oldu. Biz bunu dün derneğimizin hukuk danışmanlarından Ömer Faruk Kalkan'la, avukat arkadaşımızla mağdur babayı polise gönderdik ve suç duyurusunda bulunduk. Polis görüntüler üzerine pazar günü ve akşam saatleri olmasına rağmen olay Köln eyaletinde oluyor, Köln'de oluyor. En yetkili gençlik dairesine yöneticisine ulaşıyor ve çocuklar hemen aynı dakikada farklı bir yurda aldırılmasına karar verildi. Çocuklarımız şu anda sağlıklı olduğunu düşündüğümüz bir yurda yerleştirildi. Ama tabii bu olayın hukuki açıdan devamı önümüzdeki günlerde neye getirecek bilmiyoruz.
Yüreği yaralı baba ise iddiaların araştırılmasını ve sorumluların cezalandırılmasını istedi.
Oğlumu çok şımarık büyüttüm. Evet, çok şımarık. Her istediğini yaptım. Orada bu çocuğa ben paşa dediğim için Bu çocuğun paşa olmadığını buna ispatlayacaklarını söylediler bana. Bize de ona paşa demememizi istediler. Bu çocuk küçücük bir yaramazlık yaptığında zaten bakıcıların hiçbirini anlamıyor. Biz de bizi bile anlamıyor çünkü Türkçe konuşuyorduk, Almanca konuşmak zorunda kaldık. Çocuğu gün geçtikçe delirttiler. Çocuğu anlamadı. Ben size bilmediğiniz bir dili konuşayım. Kaç kelime anlarsınız benden? Ne anlarsınız benden? Hiçbir şey. Çocuk da sadece korkarak kendini geri çekmeye çalışıyor. Çocuğu tutuyorlar, tabii ki hırçınlaşıyor. Hiç kimse bunları görmüyor. Bu çocuğu anasından babasından ayırıyorlar.
Kaç yaşında girdiler çocuklar?
2,5 yaşındaydı benim oğlum.
2,5 yaşında.
Bana diyorlar ki oğlum niye konuşamıyor diyorlar. Bir çocuk kaç yaşında konuşur? Benim evimdeyken Türkçe konuşuyordu. Ama Almanca neden konuşsun ki? Daha yaşı kaç ki? Ne bekliyorlar bu küçücük çocuktan? Bu çocuğu her gün yanımda bile yaptılar bunu. Her gün oda hapsine attılar. Çocuğun kafasındaki şişikler, kırıklar hepsi bu yüzden gerçekleşti. Ve bir gün benim yanımda aldılar. Yalvardım yapmasınlar diye. Bana dediler ki kusura bakmayın, biz almamız lazım, öğrenmesi lazım. Çocuğumu odaya koydular, kafası güm güm yere vururken sesini duyarken onlara söyledim. Bakın dedim, çocuğum kafasını yere vuruyor. Ağrı olursa bırakır dediler. Çocuğum hep burasını vuruyordu yere. Burası artık acıdan vuramamaya başlayınca burayı vurmaya başladı. Burayı acıdan vuramamaya başlayınca burayı vurmaya başladı. Eşim hakime bunu gösterdi. Artık oğlum kafasını böyle vuruyor, böyle vuruyor diye aldınız. Burası bitti, burası bitti. Şimdi böyle vuruyor deyip bacaklarını açıp kafasını yere vurduğunu gösterdi. Herkes deli olarak gösterdi onu. Tamam ama bu gerçek. Bu çocuğun evde yaşantı tarzı bu. Bununla bu aynı mı? Lütfen ya. İnsan olarak bakın. Bu hayvanlar gibi bakmayın buna. Bunlar bizi bile bile yaptılar bunu. Ben ispatladım bu bayanların çocuk çaldığını. Yeter ki benim arkamda birileri dursun. Bu bayanların nereye gittiğini araştırsınlar ve görecekler. Bir aile daha var. Ben onu da sizin karşınıza çıkarabilirim. O aileyle de konuşabilirsiniz.